TikTok kendi fenomenlerini yaratmaya devam ediyor. Son zamanlarda lahmacun yerken aşk yaşayan ve babasına dualar eden küçük bir kız görmüşsünüzdür. Biz o kızı ve ailesini yakın markaja aldık ve sizin için bazı detaylar bulduk. Sosyal medyada ve özellikle TikTok'ta takılıyorsanız, "Baba sana kurban olim baba" diyerek lahmacun yiyen bu küçük kızı görmüşsünüzdür. Biz de herkes gibi bu lahmacun sevgisini göklere çıkartan minik kızı ve ailesini merak edip sosyal medya hesaplarını araştırdık. Bu tatlı dilli kızın adı Selvi. Bu da Selvi'nin öve öve bitiremediği ve minnetler ettiği babası. Kendisi Suruçlu Pala olarak biliniyor. Suruçlu Pala, Gaziantep'te yaşayan 4 çocuklu bir aile babası. Kendisi hamallık ve hurdacılık yaparak geçimini sağlamaya çalışıyor. Sosyal medya hesaplarına baktığımızda aslında Pala'nın ilk önce kendi videolarını